Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çimlerin üstündeyiz ve çıplak ayak çimene basıyoruz, toprağa basıyoruz, toprağa dokunuyoruz. Eğer siz de şu anda benimle birlikte toprağa basabilirseniz harika. Lütfen çıkabiliyorsanız toprağa, çimenlik bir alana ya da toprak bir alana çıkın ve ayaklarınızı toprağa basın. Çıkamıyorsanız önce bu videoyu seyredin, toprağa basmanın faydalarını öğrenin ve daha sonra koşarak kendinizi çimenlere atın, olur mu? Ben hemen hemen her gün çıplak ayak, yaz kış fark etmeden toprağa, çimene bu şekilde basıyorum ve böyle yürüyorum. Derin nefesler alarak bütün elektriğimi, vücuttaki elektronları toprağa bırakıyorum. Negatif enerjimi. Hatta bazen böyle ellerimde koyuyorum. Ellerimdeki enerji de gitsin diye, toprağa geçsin diye, negatif enerji, yüklendiğim tüm elektrik toprağa gitsin diye. Derin nefes alıyorum ve aniden bir rahatlama geliyor direkt. <laughs> Kendimi topraklanmış, grounded hissediyorum. Yani toprakla bir, ayaklarım yerde, köklenmiş, köklerimle bir hissediyorum. Gerçekten bunun bilimsel bir açıklaması var. Toprağa basmanın vücuttaki serbest radikallerle vücudun savaşmasına daha yardımcı olduğunu, aynı zamanda vücuttaki elektrik yükünün boşaldığını bilimsel olarak araştırmalar gösteriyor ki bilimsel olarak ispat edilmiş. Ne kadar güzel değil mi? Zaten biz dışarı çıkıp toprağa bastığımızda kalbimiz bize söylüyor. Diyor ki, oh, bedenindeki yükleri bırakıyorsun, bedenindeki yüklerden hafifliyorsun, kendini hafifletiyorsun. Derin bir nefesle, olumlu enerjilerle, tertemiz, iyi, sağlıklı enerjilerle doluyorsun. Sağlıklı duygularla doluyorsun. Güçleniyorsun. Toprakta çıplak ayak dolaştığında işte bu kadar basit. Ayakkabıları, çorapları çıkartıp toprağa böyle yalın ayak basmaktan bahsediyorum. Stresini azaltıyorsun. Uyku kaliteni arttırıyorsun. Toprak bana şu anda fısıldıyor ve bilimsel araştırmalarda bunu gösteriyor, bunu açıklıyor. Toprağa basmak stresimizi azaltır. Uyku kalitemizi arttırır.
Vücudun serbest radikallerle savaşmasını kolaylaştırır ve vücuttaki elektronları toprağa bırakmak içimizdeki, vücudumuzdaki elektriği dengeler. Vücudumuzun elektriğinin dengelenmesine fayda sağlar. Evet, sağlığımız için toprağa basmak, yalın ayak basmak, toprağa dokunmak, hem ayaklarımızla hem ellerimizle derin nefes alıp bırakmak, rüzgarı hissetmek çok kıymetlidir. Ve böyle yavaş yavaş vücudunuzu oynatabilirsiniz. Elektriğinizi atmaya, vücudunuza yardımcı olabilirsiniz hareket ederek, böyle ufak ufak enerji, enerjiyle dans ederek. Evet. Bir başka faydası da vücuttaki iltihaplanmayı azaltması. Eğer vücudunuzda iltihaplanma varsa toprağa basmak ve toprakta çıplak ayak dolaşmak size çok iyi gelecek. Bunu düzenli yaptığımızda da ruh, ruhen, zihnen ve bedenen çok daha iyi, çok daha kuvvetli hissetmeye başlayacağız. Evet, lütfen bunu yapın ve faydalarını nasıl hissettiğinizi yorumlarda bizimle paylaşın, olur mu? Şifa olsun efendim. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Doğayla, toprakla, rüzgarla, çiçeklerle bir olun. Beraber olun. Derin kocaman nefesinizle şimdi ve her zaman. Bay bay.